Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün sıfırdan matematik serimizin üçüncü dersiyle birlikteyiz. İlk iki dersinde toplama ve çıkarmayı işledik. Bu dersimizde ise tam sayılarda çarpma ve işaret çarpması konularını hep birlikte işleyeceğiz. İlk olarak iki şey söylemek istiyorum. Birincisi, eğer ödevlerinizi yapmadıysanız mutlaka ama mutlaka ödevlerinizi tamamlayarak benimle birlikte gelin ki sizler de bu işi pekiştirerek devam edin. İkinci söyleyeceğim şey ise tam sayılarda çarpmayı, çarpma çarpım tablosunu tamamen öğrendikten sonra bu dersi izlemeye benimle birlikte devam edin. Eğer hocam ben çarpım tablosunda sıkıntı yaşıyorum diyeniniz varsa şu taktiği mutlaka uygulayın. Bir hafta boyunca veya iki hafta boyunca boş bir kağıda, hani bir defter de olabilir, çarpım tablosunu yazın arkadaşlar. Bu hani sizin yapmanız gereken bir şey öğrenmeniz için. Sürekli olarak birden ona kadar hani o yüz tane çarpım işlemini mutlaka defterinize, kitabınıza güzel güzel yazın ki hani bu ilerleyen süreçte hiçbir sıkıntı çekmeyin. Hadi gelin şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda bizlere altı kere dokuzu sormuş. Hocam altı kere dokuz kaçtır? elli dörttür. Şimdi bu şekilde diyorsanız çok güzel. Peki çarpmanın mantığı nedir? Bir kere de onu konuşalım. Çarpmanın mantığı burada şunu söylüyor. altı çarpı dokuz derken altı tane dokuz toplamı demek istiyor. Yani bize şunu söylüyor bu ifade. dokuz artı dokuz artı dokuz artı dokuz artı dokuz artı dokuz. Burası yine elli dört yapıyor. Ve hocam çarpmada değişme özelliği vardır. Yani nedir? Bu altı çarpı dokuz, dokuz çarpı altı olarak da yazılabilir. E böyle yazılsaydı ne olacaktı? dokuz tane altı olacaktı. Yani biz bu şu şekilde altı artı altı artı diye yazıp altıyı burada dokuz adet diye belirtip yazdığımızda yine cevabın elli dört olacağını söyleyebiliriz. Bunlar bizim için çok önemli detaylar. Şimdi geçtik ikinci sorumuza. sekiz kere beşin kırk olduğunu biliyoruz. Yukarıdaki anlattıklarım birebir bunun için de geçerli. sekiz tane beş demek istiyor burada. Bu şekilde yazarsanız da toplamının kırk olduğunu görebilirsiniz. Veya beş tane sekiz yazarsanız da aynı cevabınız sizler için doğru cevap olur. Üçüncü sorumuza bakalım. yedi kere altının siz kırk iki olduğunu direkt olarak ezberden söylemeniz gerekiyor. Haydi geçtik dördüncü sorumuza. Şimdi dördüncü sorumuzda bize üç tane çarpma işlemi vermiş. Şimdi üç tane terimli bir çarpım işleminde ne yapacağız? İlk olarak sizlerden şunu söylemenizi istiyorum.
iki ile beşi çarparız. Daha sonrasında iki ile beşin çarpımı on. Daha sonrasında yedi ile çarptığımızda bunu ne olur? yetmiş olur. E hocam ben ilk olarak bunu değil de beş kere yedi yapmış olsam, e buradan otuz beş bulmuş olsam, e iki kere otuz beşten de iki kere otuz beşten de ben bu soruyu yine yetmiş olarak buldum diyebilirsiniz değil mi? iki kere otuz beşin yetmiş olduğunu direkt olarak yapamıyorsanız otuz beş çarpı iki yazalım arkadaşlar. Şu şekilde yazdığınızda bakın. iki kere beş on, sıfırı buraya yazıyorsunuz. bir eldesini buraya yazdığınızda iki kere üç altı, bir de eldeniz vardı. Burası yetmiş oldu. Ya da ilk olarak burada yine iki kere on dört yapabilir, iki kere yedi yapabilirsiniz. on dört cevabını verir. on dördü de beş ile çarparsanız, on dördü de beş ile çarparsanız ne olur? beş kere dört yirmi, sıfır, iki eldemiz var. beş kere bir beş, iki elde varken yedi. iki eldemizde şöyle yazalım ki karışmasın. Bu şekilde de cevabın yetmiş olduğunu üç farklı yolla bulabilirsiniz. Devam ediyoruz. beşinci sorudayız. beşinci soruda yine bizlere üç terimi birbiriyle çarptırmış. E hocam üç kere dört. üç kere dört nedir? on ikidir. E on iki ile sekizi çarpacağım ben. E on iki ile sekizin çarpımının doksan altı olduğunu direkt olarak biliyorsanız yazabilirsiniz. Ama eğer bilmiyorsanız on iki ile sekizi şu şekilde çarpıp sekiz kere iki on altı. E bir elde sekiz kere bir sekiz, bir de elde vardı ya, o yüzden ne oldu? dokuz oldu. Şimdi arkadaşlar eğer hani hocam siz nasıl on iki ile sekizi direkt olarak kafadan çarpıp doksan altı yaptınız diyorsanız burada bir yıldız açarak bunu da sizlere anlatayım. Şu şekilde düşünüyorsunuz bir süre sonra. Tamam, on iki kere sekiz matematikte çok kullanan bir işlemdir. O yüzden doksan altı olduğunu direkt olarak da söyleyebilirsiniz aslında. Çok fazla matematikle ilgileniyorsanız. Ama şimdi sizin baştan başladığınızı düşünerek şunu anlatacağım. Bu şekilde çarpma işlemi yaparak doksan altıyı buluyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Şimdi anlatacağım mevzu biraz daha bir tık ileri olan bir mevzu. Kafadan çarpım, zihinden işlemler olan bir mevzuyu anlatacağım sizlere. Şimdi on iki kere sekizi on iki kere sekizi çarpıyorum ya ben. Normalde kafamda şu işlemi yapıyorum. Hocam ben bu on ikiyi on artı iki diye parçalıyorum. Bak on artı iki diye parçalıyorum. Çarpı sekiz. Şimdi ben bunu içeri parantez dağıtma işlemlerini daha işlemedik. Muhtemelen on beş on altıncı derslerde bunlara kadar gelmiş olacağız. Veya daha öncesinde de gelebiliriz. Bunları dağıtırken şu şekilde sekizi on ile çarpıp sekizi iki ile çarpıp toplayabiliyorsunuz. Yani sekizi on ile çarparsam ben kafamda diyorum ki seksen. sekizi iki ile de çarparım on altı. E bunları topladığımızda ne yapıyor? doksan altı cevabını bizlere veriyor diyebilirim. Kafadan çarpmak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Zaten bunun da mantığı Biraz önceki şu yaptığım çarpım mantığının birebir aynısı. sekiz ile ikiyi çarpıyorum, on altı buluyorum. sekiz ile onu çarpıyorum, seksen buluyorum. sekseni on altı ile toplayıp doksan altı buluyorum aslında. Bunun arka planında yaptığım işlem. Haydi o zaman hemen altıncı sorumuza geçelim. altıncı sorumuzda bizlere diyor ki dokuz ile sekizi çarp diyor. Daha sonrasında yediyi de çarp diyor. E şimdi dokuz ile sekizin çarpımı yetmiş ikidir hocam. Güzel. E o zaman yetmiş iki ile yedinin çarpımı ne yapıyor? dört yüz, dört yüz doksan, beş yüz dört yapıyor sanırım. Şimdi beş yüz dördü buldunuz. Hocam ben bu kadar çok hızlı işlem yapamadım. Uğraştım da buldum. Tamam, onda da sıkıntı yok. Benim buradaki amacım zaten size onu yaptırmak veya değil. Buradaki önemli olan şey şu. beş yüz dört ile sonrasında sıfırı çarpacaksınız. Bakın arkadaşlar, bir sayının, bir sayının çarpımı eğer sıfırla çarpımı her zaman sıfırdır. Bunu mutlaka yıldız ile söyleyin. Bunu matematikte de şu şekilde gösterilir. A sayısı ile sıfırın çarpımı sıfırdır diye gösterilir. Sıfır burada çarpım işleminde yutan elemandır. Tamam? Yutan eleman. Bunu da mutlaka not olarak yazın. Bir sayının sıfırla çarpımı sıfırdır. Yani burada başta şu arkadaşlarımız olabilir. Hocam ben burada sıfırı görünce hiç beş yüz dörde kadar işlem yapmadım zaten. Direkt olarak cevabı sıfır yazdım geçtim diyen varsa çok güzel bir adım atmış olur. Peki hocam bunlar tamam. Peki iki basamaklı ile iki basamaklı nasıl çarpılıyor? Bunlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar yirmi yedi ile yirmi yedi ile on altıyı çarpmanız istenmiş sizden. Şimdi ilk olarak şunu yapıyorsunuz. Bakın alt alta yazıyoruz. Bunların yine birler basamağı alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. Daha sonrasında altı kere yedi kırk iki oluyor. ikiyi yazdık. E dört de elde var. Hemen bunu da yazdık. altı kere iki on ikidir. Hocam dört de elde var on altı. O yüzden on altıyı da buraya yazdık. yüz altmış iki oldu cevabımız. Şimdi bir ile çarpıyoruz arkadaşlar. bir ile çarptığımızda bir kere yedi yedidir. Bunu birin hizasına yazıyoruz. birin hizasına yedi yazıyoruz. Daha sonrasında bir kere iki ikidir. Bu ikiyi de buraya yazmış olduk. Daha sonrasında bu iki tane sayıyı toplayıp bu iki sayıyı toplayıp cevabı iki olarak direkt indirdik. Buradaki altı ile yediyi toplarsak ne yaptı? on üç yaptı. bir de elde olmuş oldu. bir, iki, dört olmuş oldu. Yani benim buradaki cevabım dört yüz otuz iki oluyormuş. Anlaşılmayan bir şey var mı? Varsa yorumlarda mutlaka yazınız.
Peki hocam bunun üçü üçlüsü nasıl oluyor? Yani burada biz örnek olarak ne yazmışız? yüz yirmi üç ile yüz on ikiyi çarpıyoruz. Yine birler basamağı alt altı olacak şekilde yazdık. Devam ediyoruz. Bize ne demiş? iki ile üçü çarp demiş. altı. iki ile ikiyi çarp demiş. dört. iki ile ikiyi çarp demiş. iki ile biri çarp demiş. Özür diliyorum. iki. Daha sonrasında bire geçtik. bir ile üçü çarparsam üç. bir ile ikiyi çarparsam iki. bir ile biri çarparsam bir oldu. Devam ediyorum. Şu birdeyim. bir ile üçü çarparsam bu birin altına üç yazarım. bir ile ikiyi çarparsam iki. bir ile biri çarparsam bir. Ve bu şekilde topladığımda bakın altı direkt olarak altı diye yazıldı. dört üç daha yedi. iki, iki daha dört. üç daha yedi. Onu da yazdık. bir iki daha üç. bir de aynı şekilde bir diye altı yazdığımızda biz cevabın on üç bin yedi yüz yetmiş altı olduğunu görüyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Büyük sayılarda çarpım bu şekilde yapılıyor. Matematikte buna amele çarpımı da denilebiliyor. Bu şekilde eğer aklınıza gelirse çok rahat yapabilirsiniz. Ama bunu rahat bir şekilde yapabilmek için mutlaka ama mutlaka çarpım tablosunu bilmeniz gerekiyor. Onu büyük harflerle yazalım. Şimdi onun dışında bir de şöyle bir uyarı vermek istiyorum. Şöyle bir özellik vermek istiyorum. bir ile çarparken hiçbir şey değişmediğini gördünüz değil mi? bir ile yüz yirmi üçün çarpımının yüz yirmi üç olduğunu gördünüz. O zaman ben burada çarpımda bire ne diyorum? bire ne denir? Etkisiz eleman denir. bire etkisiz eleman diyoruz biz çarpım işleminde. Anlaştık? Haydi o zaman işaret çarpmasıyla devam edelim. Peki işaret çarpması ne oluyor? İşaret çarpmasında biz şunları konuşuyoruz sizinle. Artı ile eksinin çarpımı. Biz şimdiye kadar sürekli artı bir sayıyla artı bir sayı, yani iki tane pozitif sayıyı çarptık ve her zaman cevabı pozitif bulduk. Yani biz ne yaptık? Pozitif bir sayı ile pozitif bir sayıyı çarptık ve cevabının pozitif olduğunu bulduk. Peki bu örnekteki gibi negatif bir sayıyla pozitif bir sayıyı çarpsaydık ne olacak? Arkadaşlar bakın, negatif bir sayı ile negatif bir sayı ile pozitif bir sayıyı çarparsanız sizin cevabınız negatif olur. Mutlaka bunu bilin. O zaman dört kere dokuzu çarpıyorum. otuz altı. Önünde eksi olacak diyorum. Eksi otuz altı benim buradaki doğru cevabımdı. Peki hocam artı yedi ile eksi sekizi çarpmış olsak ne olacak? yedi kere sekizin elli altı olduğunu biliyorsunuz zaten. Bir sıkıntı yok. Peki işareti artı eksi olduğu için yine eksi olacak. Yani buradaki aslında yer değiştirdiği için eksi artı da olsa eksi, artı eksi de olsa benim cevabım negatif oluyor. Anlaştık?
Şimdi o halde on birinci soruya bakalım. Şimdi on birinci soruda iki tane negatifi çarptırmış bizlere. sekiz kere sekizin biz altmış dört olduğunu biliyoruz. Ama iki eksinin çarpımı nedir? iki eksi çarpımı artıdır arkadaşlar. iki tane negatif tam sayının çarpımı pozitif tam sayı yapar diyorum. E o zaman bu da ne oluyor? Biz buraya yazmak istersek özellik olarak eksi çarpı eksi eşittir ne olmuş oluyor? Artı. Bunu şu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz. Dostumun dostu dostumdur. Düşmanımın dostu düşmanımdır. Dostumun düşmanı düşmanımdır. Düşmanımın düşmanı benim dostumdur arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde de burayı en azından ezberlemek adına veya en azından aklınızda kalması için bu şekilde siz hafızanızda yer verebilirsiniz. Bunlar mutlaka önemli detaylar. Peki sizlere hemen bir küçük bir soru sorayım. Peki artı bir sayıyla eksi bir sayının daha sonra eksi bir sayıyla çarpılması nedir? Mesela böyle üçlü olursa nasıl oluyor? Bunları ezberlemek zorunda mıyım? Bakın arkadaşlar, artı bir sayıyla eksi bir sayıyı çarparsanız ne olurdu? Eksi bir sayı. E daha sonrasında eksi bir sayıyla eksi bir sayıyı çarparsanız ne olurdu? Artı bir sayı hocam. O yüzden benim cevabım artıymış. Anlaştık mı? Bir problem umarım yoktur. Bunları biz sizinle nerede işleyeceğiz? Temel kavramlardan daha sonrasında işaret incelemesinde inceleyeceğiz. Çok daha detaylısını. Anlaştık mı? Ama işaret incelemesine gelene kadar bu tür detayları mutlaka bilin. Şimdi on ikinci soruda bizde hocam önünde bir sayı yok. Eksi çarpı artı altı demiş. Aslında bunu arkadaşlar şu şekilde düşünebilirsiniz. Eksi bir çarpı artı altıdır değil mi? Önünde eksi olması bu ifadenin bu şekilde anlaşılabileceğini sizlere söylüyor. E o zaman bunun cevabı hocam artı ile eksi eksiydi. Eksi altı olmuş oluyor. Haydi o zaman on üçüncü soruyla devam edelim. Şimdi on üçüncü soruda bizlere bir toplama çıkarma işlemi verilmiş. Burada arkadaşlar sizin yapmanız gereken şey şudur. Bizim burada ilk olarak parantez içi yapıyoruz. Eksi dört ile artı altının toplamı neydi? Bir önceki dersten hesaplayın. iki hocam. Bir önceki dersten iki eksi beşi bilin bakalım. E hocam küçükten büyük çıkarıyorsanız negatifte, büyükten küçüğü çıkardığınızda üç, o zaman eksi üç diyorduk. O zaman benim bu ifadem şuna mı dönüştü? on beş artı eksi üç. Şimdi aslında biraz önceki ifadede on ikinci soruda bizim böyle bir soruyu hoca niye sordu ki diye düşünenlere on üçüncü soruda bakın bunun kullanım alanını göstermiş oldum arkadaşlar. E o zaman ben burayı şu şekilde yazabilir miyim? on beş, on beş eksi üç. E o halde on beşten üç çıkarırsam cevabımın on iki olduğunu bulabilirim değil mi? Cevabım on üçüncü soru için on iki oluyormuş. Geldik on dördüncü soruya. Şimdi on dördüncü soru karışık durabilir arkadaşlar. Ama ne yapıyoruz? Parantezin en içten olan parantezden başlayıp soruyu çözüyoruz. Şimdi burası dörtte beşi toplarsam ne olur? dokuz olur. E o zaman benim şuradaki köşeli parantezimden devam edersem beş artı iki eksi üç eksi dokuz olmuş oldu. Normalde bakın şuradaki eksi dokuzu ben şu şekilde de yazabilirdim. Eksi artı dokuz. Eksi ile artının çarpımı eksi olduğu için direkt eksi dokuz yazdınız. E o halde gelin buradaki işlemleri yapalım. beş ile ikiyi toplarsam yedi. E yediden üç çıkarırsam dört. dörtten dokuz çıkarırsam eksi beş cevabını bulmuş olurum. E o zaman benim bu köşeli parantez içerisindeki işlemim ne oldu? Eksi beş oldu. E hocam ben sekizden beş çıkarınca şuradaki parantezin içinde üç bulmuş oluyorum. E o zaman güzelce artık elimde olan denklemi bir yazayım. Ne vardı? Başta bir eksi vardı. Daha sonrasında şu parantezin içinin cevabı ne geldi? üç geldi. Daha sonrasında bir eksi vardı. Daha sonrasında şu köşeli parantezin içi ne oldu? Eksi beş oldu. E hocam o zaman eksinin şununla çarpımı nedir? Eksi üç diye direkt yazsak da olur. E, eksi eksi beş. Eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artıydı. O zaman burası artı beş oldu. E, eksi, eksi üç artı beş. Bunu biz hatırlıyorsanız geçen derslerde bakın ne olarak yazabiliyorduk? Yer değiştirip beş eksi üç olarak da yazabiliyorduk. O zaman bunun cevabı neymiş? iki doğru cevap oluyormuş benim bu soru için. Güzel bir soru arkadaşlar. Ve ödev testinde de bol bol bu sorulardan var. Mutlaka teker teker baştan dinleyip sindirerek yapmanız gereken bir soru. Adım adım yapmak matematikteki en önemli olaydır. on beşinci soruda da bunu göreceğiz. İlk olarak neyi yapıyorduk? Dinliyorum. Parantez içine on ikiden on altı çıkarıyoruz. Hocam küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarıyoruz. O zaman büyükten küçüğü çıkarıp önüne eksi koyacağız. on altıdan on iki çıkarırsak dört oluyor. Demek ki buranın cevabı eksi dörtmüş. O zaman gelin bu soruyu tekrar birlikte yazalım. Neydi? yirmi sekiz eksi köşeli parantez açmış, yedi yazmış. Eksi var bakın arkadaşlar. Eksiyi yazdım. Parantezin içerisi eksi dört cevabı çıktı bana. Artı dört olmuş oldu. Bunu da parantezi kapat.
Şimdi güzelce işlemleri tekrar yazıyorum. E hocam bu yirmi sekiz eksi, şimdi benim buradaki yapmam gereken şey ne? yedi eksi eksi. Hocam burası artı oldu. Artı dört artı dört. E buradaki parantezi de kapat. İşlemimize devam edelim. Artık şuradaki parantezin içini yapalım. yedi ile dördü toplarsam on bir. on bir ile dördü toplarsam on beş. O zaman benim en son kalan işlemim ne oldu? yirmi sekizden on beşi çıkarmak oldu. Hocam yirmi sekizden de on beş çıkarsa kaç kalıyor? on üç benim buradaki doğru cevabım oluyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Var mı herhangi bir sorun? Eğer sorunuz yoksa bizlere yine bir kapanış hatırlatması yapalım. Mutlaka ödevinizi yapıyorsunuz. Ödevi yapmadan dördüncü derse geçmeyin arkadaşlar. Onun dışında da bizleri YouTube adresimizden, Instagram adresimizden ve maille ulaşmak isterseniz mail adresimizden iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar şöyle de hemen bir ödev testini gösterelim. Ödev sayfasında da sizlerden şu testi soruları yapmanızı rica ediyorum. İlk olarak ödevi çözün. Daha sonrasında altta videonun altında bulunan linke tıklayıp ödev testinin neyine videosunu dinleyin, benimle birlikte kontrol edin. Anlaştık mı? O halde kendinize dikkat edin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Dördüncü dersin, üçü, pardon, üçüncü dersin ödev testiyle devam edelim bir sonraki ders. Herkese iyi günler diliyorum.